2019 yılı medya Oscar'larına layık görülen basın mensuplarımızı ve kuruluşlarımızı tekrar tebrik ediyorum.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi Medya Oscar Ödülleri törenine ev sahipliği yaptı. Radyo Televizyon Gazetecileri Derneği tarafından belirlenen yılın en başarılı isimlerine ödüllerini Cumhurbaşkanı Erdoğan verdi.
Birinci sayfa TRT Haber, Cengizhan Cevahiroğlu.
TRT gecede iki ödülün sahibi oldu. Yılın haber programı Oscar'ını TRT Haber'de yayınlanan birinci sayfa programıyla Cengizhan Cevahiroğlu aldı.
Cengizhan Cevahiroğlu medya Oscar'ını almaya hak kazandı. Tebrik ediyoruz.
Medya camiasının Oscar'ı bu ve bu ödüle layık görülmüş olmak benim için muazzam bir onur. Evimin baş köşesinde olacak ve hep bu ödüle baktıkça sizlerin emeğini hatırlayacağım.
TRT Türkü Mehmet Özbek.
TRT ikinci ödüle ise yılın radyo yapımcısı kategorisinde layık görüldü. Ödülü TRT Türkü'deki Türküler Ne Der adlı radyo programıyla Mehmet Özbek aldı.
Sayın Mehmet Özbek'i gönülden tebrik ediyoruz.
Ödül töreninde yılın medya Oscar'ları 17 ayrı kategoride sahiplerini buldu.